Evet değerli arkadaşlar, bu videomuzda Karahanlı dönemi Türk medeniyetlerinin arkadaşlar eğitime katkıları üzerinde duruyoruz. Balasagunlu Yusuf'tan bahsedeceğim. Bir önceki videolarımızda hatırlarsanız Farabi'den ve İbn Sina'dan bahsettim. Balasagunlu Yusuf değerli gençler Türk eğitim tarihinde önemli. Balasagun kentinde doğar. Karahanlılar döneminde yaşamıştır. İsmi Balasagunlu Yusuf'tur. Kutadgu Bilig adlı eseri yazmıştır. Yusuf Has Hacip olarak bilinir arkadaşlar. Balasagunlu Yusuf eserini Kaşgar'da hükümdar Hasan bin Süleyman Hasan Han'a sunmuş. O da yazarına Has Hacip ünvanını vermiştir. Baş mabeyinci, protokol müdürü. Protokol müdürüdür kendisi. Karahanlılar döneminde yaşıyor kendisi tabii ki arkadaşlar ve Kutadgu Bilig adlı eseri kaleme alıyor. Farabi ve İbn Sina'nın da etkisindedir biraz sevgili Farabi. Kutadgu Bilig mutluluk veren bilgi anlamına geliyor. Türkçe Uygur yazısıyla manzum olarak yazılmıştır. Bak gördünüz mü? Bir manzum eser. Şiirsel diyebiliriz. Beyitler var. 6645 beyitten oluşuyor. Kutadgu Bilig'e göre devlet yönetiminde vezir, katip, hazinedar, hükümdara öğütler veriliyor. Bir öğüt kitabıdır. Beyitlerle öğüt veriliyor. Ayrıca ahlaki davranışlar çocuk eğitimi üzerinde de sıklıkla duruluyor. Gelelim kıymetli arkadaşlar Kaşgarlı Mahmut. Kaşgar'da doğacaktır. Lütfen buraya dikkat kesilmenizi isteyeceğim. Büyük eseri Divan-ı Lügat-ü Türk adlı eserdir. Arapçanın bilimde kullanıldığı vakit Türkçenin ne kadar zengin bir dil olduğundan bahsetmiştir. Siz Arapça ile yazıyorsunuz ama Türkçenin üstünlükleri vardır diye. Kaşgarlı Mahmut. <clears throat> Divan-ı Lügat-ü Türk. Bak bir dünya haritası var. Daha doğrusu Türk dünya haritası. Divan yalnızca zengin bir sözlük olmaktan öte Türk toplumlarının lehçeleri, yaşayışları, inançları, töreleri, atasözlerini de işin içerisine alır.
Yani Türk varlığını ortaya koyuyor bu kitap. Divanda ailede çocuğun bakımı, yetiştirilmesi Türk bilgi geleneği üzerinde duruyor. Ve Türkçeyi öğretim yöntemi olarak merkeze. Bakın lütfen dikkat kesilelim. Medreselerde yapıldığı gibi önce ve hemen her zaman sadece kural verme değil, ilkin çok sayıda örnekten hareket etmenin önemine vurgu yapıyor. Örneklerle öğretim. Ve bu örneklerin günlük hayatlardan seçilmesi gerektiğini söylüyor. Ve dil öğretirken Türk kültürünü de tanıtma amacı güdüyor aslında. Bakın Türk oyunlarıdır bunlar. Aşık, çanak çömlek, değil mi? Türk çocuklarının oynadığı oyunlara yer veriyor bu kitabın. Aşık, böyle kibrit kutusu gibi hani bir yüzü gelirdi ya. Koyundan çıkan bir arkadaşlar ya da keçiden çıkan bir kemik. Bakın çocuklar bu kemiği önlerine atarak onun üste gelen yüzünün taşıdığı anlam ve değere göre oynarlardı. Diyoruz ya benimle aşık at. Karagun akşam karanlığında oynanan bir oyundur. Saklambaç gibi bir şey galiba. Çengli mengli, salıngaç oyunu. Büzüşmek, halay çekme. Bak bizlerde var. Tepük, futbol oyunu. Ceviz. Bir çukura arkadaşlar ceviz konuluyor. Ve ona göre bir oyun. Çelik çomak bilirsiniz. Bebek. Kız çocukları daha çok yaptıkları bebeklerle oynuyor. Divan-ı Lügat-ı Türk'e bakar mısın hocam? Sadece bir Türkçe sözlük olmaktan ibaret değil. Türk gelenek göreneklerini ve çocukların kendi aralarında oynadıkları oyunu da yansıtıyor. İçinde atasözlerine varana kadar. Beyitler. Ahmet Yesevi, Türkistan ereni Ahmet Yesevi. Bugünkü Kazakistan'ın Çimkent şehri yakınlarında arkadaşlar dünyaya gelecektir kendisi. Bugünkü adıyla Türkistan. Orta Asya Türkleri arasında İslamiyet'i yayan karakter kıymetli arkadaşlar sevgili Ahmet Yesevi'dir. İlk Türk tarikatını kuracak ve Divan-ı Hikmet adlı eserini tarihe kazandıracak. Divan-ı Hikmet. Hoca Ahmet Yesevi. Hoca Ahmet Yesevi Divan-ı Hikmet adlı eserinde dervişliğin faziletlerine ilişkin övgülerde bulunacaktır kıymetli.
İslami hikayeler ve dini ahlaki sonuçlar, peygamberlerin hayatı ve mucizelerine ait örnekler verecek ve kendisi kıymetli arkadaşlar tarikat usullerine ait öğretici şiirlerden meydana gelmiş Sade Bir Ahlak kitabını kaleme alacaktır. Biraz dini yönü ağırlıklıdır. Yesevilik, Haydarilik, Bektaşilik, Nakşibendilik tarikatlarının esaslarının doğumunu da sevgili arkadaşlar Ahmet Yesevi'ye borçluyuz. Yunus Emre'yi de ekleyeceğiz bunlara. Edip Ahmet Nükteki, Edip Ahmet bin Mahmut Yükneki, Edip Ahmet Yükneki'nin arkadaşlar, efendime söyleyeyim bir Türkistan diyarı bilim adamı olduğunu söyleyebiliriz. Onun önemli özelliği arkadaşlar Atabetül Hakayık adlı eseri kaleme almasıdır. Atebetül Hakayık. Lütfen dikkat kesin. Gerçeklerin Eşiği adındaki nasihatnamesiyle İslami esasları öğretmeye çalışacak. Kitabı ancak yarım yüzyıl önce yazılmış Kutadgu Bilig ile karşılaştırıldığında bu süre içinde Arapçanın Türkçe'de kazandığı önem ve İslam diniyle hayat bakış felsefesinin Türkler arasında ne kadar yaygınlaştığı anlaşılacaktır kıymetli gençler. Kutadgu Bilig'de %4 yabancı sözcük olduğu halde Atabetül Hakayık'ta arkadaşlar yabancı sözcükler çoğu Arapça olarak %20'ye çıkmıştır. Artık İslamiyet tesirini üzerimizde artırıyor gençler. Evet, İç Asya'da özellikle Karahanlılar'da durum buydu. Ama arkadaşlar Ön Asya'da durum nasıl olacak? Ona sizlerle birlikte bakacağız değerli gençler. Evet, Selçuklularla devam edeceğiz. İsterseniz ona da bir sonraki videomuzda değinelim kıymetli arkadaşlar.